Değerli arkadaşım, yıllarca beraber çalıştığım din kardeşim Orhan Hoca, on sekiz sene, az bir şey değil. Tam on sekiz sene beraber çalıştık. Türkiye'nin her tarafında beni gece gündüz kadın erkek hepsi dinlediler. Ve benden çok istifade ettiler, ettik, ettiklerini de anladım, biliyorum. Bütün bu arkadaşlarıma benden selamlar istediler. Bu kadar değer taşıdığımın farkında değildim. Şimdi bu, bu, bu değerde olduğum müddetçe elime geldiği kadar ne yapacağım? Gene sıhhatime kavaş, kavuşup hemşerilerime, din, dindaşlarıma hepsine tekrar tekrar döneceğim. Hepinize yüksek yüksek selamlarımı gönderiyorum. Yüksek yüksek selamlarımı. Hepiniz, hepinize sevgi selamlar. Tekrar tekrar gönderiyorum. Allah'a emanet olun.